Herkese merhaba, Congar Hukuk Bürosu YouTube kanalı olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Eğer sigortacılık sektöründe çalışıyorsanız reasüransı görmezden gelemezsiniz. Bu kavram sigorta dünyasının temel taşlarından biridir ve her profesyonelin anlaması gereken kritik bir unsurdur. Reasürans, sigorta şirketlerinin kendilerini koruma altına aldığı bir sistemdir. Nasıl ki bireyler ve işletmeler risklerini sigorta yoluyla yönetiyorsa, sigorta şirketleri de kendi risklerini reasürans ile yönetirler. Bu, sektördeki finansal istikrarı ve güveni sağlayan karmaşık ama hayati bir mekanizmadır. Gelin, bu sözleşmelerin nasıl çalıştığını, bu karmaşık yapının iç detaylarını birlikte inceleyelim. Reasürans sözleşmeleri ilk bakışta karmaşık görünen ancak mantığı anlaşıldığında oldukça basit bir prensibe dayanan anlaşmalardır. Bu sözleşmeler sigorta şirketlerinin büyük riskler karşısında daha güvende olmalarını sağlar ve neden her sigortacı için önemli olduğunu inceleyelim. Çünkü reasürans sadece büyük şirketlerin değil, her ölçekteki sigorta şirketinin sürdürülebilirliği ve büyümesi için hayati bir araçtır. Küçük bir sigorta şirketi için büyük bir hasar ödemesi şirketin sonu anlamına gelebilirken, reasürans sayesinde bu tür durumların üstesinden gelinebilir. Peki, reasürans sözleşmesi tam olarak nedir? Bu soruya cevap vermek için öncelikle sigorta şirketlerinin karşılaştığı riskleri anlamak gerekir. Basitçe söylemek gerekirse, sigorta şirketleri için sigortadır. Tıpkı sizin evinizi, arabanızı veya sağlığınızı sigortalattırmanız gibi, sigorta şirketleri de kendi finansal sağlıklarını reasürans ile güvence altına alırlar. Bu bir nevi sigorta şirketinin sigortasıdır. Sigortacılar çok sayıda poliçe üstlendiklerinde bu durum büyük bir sorumluluk ve potansiyel risk anlamına gelir. Her bir poliçe bir riskin üstlenilmesi demektir ve bu risklerin toplamı sigorta şirketinin maruz kaldığı toplam riski oluşturur. Doğal afetler veya büyük tazminat talepleri gibi büyük risklere maruz kalırlar. Özellikle büyük doğal afetler veya beklenmedik olaylar sigorta şirketleri için ciddi finansal zorluklar yaratabilir. İşte bu noktada reasürans devreye girer ve sigorta şirketinin bu tür büyük riskleri yönetmesine yardımcı olur. Reasürans bu risklerin bir kısmını başka bir şirkete, yani uzmanlaşmış bir reasürans şirketine transfer etme işlemidir. Bu transfer sigorta şirketinin üzerindeki yükü hafifletir ve daha istikrarlı bir finansal yapıya sahip olmasını sağlar. Yani reasüröre devretmelerini sağlar.
Bu devir işlemi bir sözleşme ile belirlenir ve reasürör belirli bir prim karşılığında belirli risklerin bir kısmını üstlenir. İşte nasıl çalıştığı, reasüransın işleyiş mekanizması aslında oldukça basittir. Sigortacı, tıpkı bir poliçe sahibinin sigortacısına ödediği gibi düzenli olarak reasüröre bir prim öder. Bu prim, reasürörün üstlendiği riskin karşılığıdır. Reasüröre bir prim öder. Bu prim ödemesi, reasürans sözleşmesinin temelini oluşturur ve reasürörün yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlar. Eğer büyük bir kayıp olayı meydana gelirse, örneğin bir deprem veya büyük bir sel felaketi yaşanırsa, reasürör önceden belirlenmiş koşullar çerçevesinde maliyetlerin bir kısmını karşılar. Bu, sigorta şirketinin üzerindeki finansal yükü önemli ölçüde azaltır. Böylece sigortacı tüm faturayı tek başına ödemek zorunda kalmaz. Break. Bu durum, sigorta şirketinin finansal istikrarını korumasına ve faaliyetlerine kesintisiz devam etmesine olanak tanır. Bu, sigorta şirketlerinin büyük ödemelerden sonra bile, yani beklenmedik ve büyük hasar ödemeleri yapmak zorunda kalsalar bile finansal olarak sağlıklı kalabileceği anlamına gelir. Reasürans, sigorta şirketlerinin finansal dayanıklılığını artırır ve uzun vadeli sürdürülebilirliklerini sağlar. Ama mesele sadece riski dağıtmak değil. Reasüransın faydaları riskin paylaşılmasının ötesine geçer. Reasürans aynı zamanda sigortacıların daha fazla iş üstlenmesine de yardımcı olur. Çünkü reasürans sayesinde sigorta şirketleri daha büyük riskler alabilir ve daha geniş bir müşteri kitlesine hizmet verebilirler. Potansiyel kayıplarını sınırlayarak, yani büyük bir hasar durumunda karşılayacakları finansal yükü azaltarak daha büyük poliçeler yazabilir. Örneğin büyük sanayi tesislerini veya ticari yapıları sigortalayabilirler. Yeni pazarlara girebilir ve farklı coğrafi bölgelerde faaliyet gösterebilirler ve daha rekabetçi fiyatlar sunabilirler. Çünkü reasürans, sigorta şirketlerinin maliyetlerini düşürme, düşürmelerine ve dolayısıyla müşterilerine daha uygun fiyatlı sigorta ürünleri sunmalarına olanak tanır. İki ana türü vardır. Reasürans sözleşmelerinin farklı türleri bulunmaktadır ve her bir tür farklı ihtiyaçlara ve risk profillerine hitap eder. Belirli riskler için özelleştirilmiş isteğe bağlı reasürans, yani sigorta şirketinin belirli bir poliçe veya risk için reasürans koruması satın almasıdır ve tüm poliçe portföyünü kapsayan anlaşmalı reasürans. Bu tür reasürans, sigorta şirketinin tüm risk portföyünü kapsar ve daha geniş bir koruma sağlar. Her birinin sigortacıların belirsizliği yönetmesine yardımcı olmada kendi rolü vardır.
İsteğe bağlı reasürans daha spesifik ve kontrol edilebilir riskler için idealdirken, anlaşmalı reasürans genel risk yönetimi ve portföy koruması için daha uygundur. Sonuç mu? Reasüransın önemi ve gerekliliği açıktır. Reasürans sözleşmeleri istikrarlı bir sigorta sektörünün bel kemiğidir. Reasürans olmadan sigorta sektörü büyük riskler karşısında çok daha savunmasız olurdu. Güveni artırır, şirket bilançolarını korur ve sigorta şirketlerinin uzun vadeli finansal sağlığını güvence altına alır. Ve nihayetinde sigortayı herkes için daha güvenli hale getirir. Çünkü reasürans sayesinde sigorta şirketleri büyük hasar ödemelerini karşılayabilir ve müşterilerine zamanında ve eksiksiz ödeme yapabilirler. Bir dahaki sefere riski düşündüğünüzde, ister kişisel, ister iş hayatınızda olsun unutmayın. Sigortacıların bile bir yedek plana ihtiyacı var. Ve bu yedek plan reasürans sözleşmeleridir. Reasürans, sigorta sektörünün sürdürülebilirliği ve güvenilirliği için vazgeçilmez bir araçtır. Bu videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Daha fazlası için Congar YouTube sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.